Yaklaşık yirmi beş milyon yıl önce dünyada yeni bir tür ortaya çıktı. Büyük maymunlar. Onların arasında olağanüstü yeteneklere sahip bir soy vardı. Bu özel aile bizim uzak atalarımızdı. Evrimin uzun yolculuğunda her adım yeni ve daha gelişmiş türlerin ortaya çıkmasına neden oldu. Zamanla uzaklara gittiler. Avlanmayı öğrendiler, alet yapmayı keşfettiler. Gücü, tutkuyu, hatta savaşmayı deneyimlediler. Gezegenin dört bir yanına yayıldılar, her iklime uyum sağladılar ve sonunda bize dönüştüler. Peki biz kimiz? Soyumuz nerede başladı? İlk insan kimdi? Ve bizi diğer canlılardan ayıran şey neydi? Bilimin ışığında geçmişe, köklerimize doğru bir yolculuğa çıkıyoruz. İşte bu yolculuğun ilk adımı iki buçuk milyon yıl öncesinde başlıyor. Doğu Afrika'nın sıcak ve kurak savanlarında tüylü ve iki ayak üzerinde yürüyen bir grup erken insan türü ortaya çıktı. Çok geçmeden temel taş aletlerini kullanmaya başladılar. Onlar bunun farkında değildi. Ama dünya üzerindeki yaşamı tamamen değiştirecek bir cinsin ilk üyeleri olmuşlardı. Bu tür Homo habilis, yani becerikli insan olarak adlandırıldı. Latince adı elinden iş gelen insan anlamına geliyordu. Neredeyse bir milyon yıl boyunca bu tür Doğu ve Güney Afrika'nın geniş düzlüklerinde, savanalarında, sosyal koloniler halinde yaşadı. Onlar bizim bilinen en eski insan atalarımızdı. Fakat onların yaşamı sürekli bir mücadeleyle geçiyordu. Tarih öncesi Afrika'nın sert doğasında hayatta kalmak kolay değildi. Hayatları genellikle kısa ve tehlikelerle doluydu. Yine de Homo habilis varlığını sürdürmeyi başardı. Ve bu türden evrilen bir grup, modern insanlara giden evrimsel sürecin ilk halkasını oluşturdu. Bu evrimsel adım sadece zihinsel değil, coğrafi anlamda da sınırlıydı. Homo habilis, yaşamını büyük ölçüde Afrika kıtasının geniş düzlükleri ve savanlarında sürdürüyordu. Yetişkin bir erkek, Homo habilis'in boyu günümüz insanına kıyasla daha kısaydı. Yaklaşık bir metre elli santimetre. Büyük ihtimalle ataları gibi tüylüydü. Çünkü onlardan önce gelen Australopithecus cinsi maymunlar modern insandan çok klasik maymun görünümüne yakındı. İki tür arasında birçok ortak yüz özelliği bulunuyordu. Bu erken insanların kolları uzundu. Hala ağaçlara tırmanmak ve vahşi hayvanlardan kaçmak için fiziksel olarak oldukça elverişliydiler. Belki artık daha çok yerde yaşıyorlardı ama yine de pek çok yırtıcının tehdidi altındaydılar. Bu yüzden gerektiğinde hızla bir ağaca tırmanmak çoğu zaman hayat kurtarıcı oluyordu. Bu yetenek onları savanaların tehlikelerinden koruduğu gibi hayatta kalma şanslarını da artırıyordu. Aynı zamanda Homo habilis zamanının büyük bölümünü dik yürüyerek geçiriyordu. Önceki türlere kıyasla çok daha uzun süre koşabiliyorlardı.
Bu da onların bacaklarının daha uzun olmasıyla doğrudan ilişkiliydi. Homo habilis grupları yiyecek bulmak ya da yeni bölgeler keşfetmek için Afrika savanlarında uzun mesafeler kat ediyordu. Onları modern insanlardan ayıran en belirgin özelliklerden biri yüz yapılarıydı. Homo habilis'in kafatası boyutu bugünkü insanlara göre oldukça küçüktü. Alnı dardı, gözleri daha yukarıdaydı ve kafasının arka kısmı maymunsu biçimde küçüktü. Burunları yassıydı, geniş ve öne dönüktü. Ağızları ise belirgin şekilde dışa çıkıktı. Bu da onların maymun kökenlerini açıkça ortaya koyuyordu. Bu evrimsel aşamaya ulaşmaları kolay olmamıştı. Atalarının karşılaştığı zorluklar onları şekillendiren temel unsurlardan biriydi. Homo cinsinin ilk temsilcisi olan Homo habilis, güney maymunu anlamına gelen Australopithecus'tan evrimleşti. Australopithecus'un adını İngilizceye çevirdiğimizde Homo habilis'in yüz hatlarında hala belirgin olan maymunsu özelliklerin izleri açıkça görülür. Bu atalar muhtemelen daha tüylüydü, ağızları daha dışa çıkıktı ve beyin yapıları çok daha küçüktü. Ağaç yaşamına oldukça iyi uyum sağlamışlardı. Australopithecus uzun süre boyunca dik yürüyebilen ilk maymun cinsiydi. Zamanla ağaçları terk ederek yere adapte oldular. Bu türden evrilen adaylar arasında en ünlüleri Australopithecus afarensis ve Australopithecus sediba'ydı. Yaklaşık üç milyon yıl önce bu türlerden biri yok olmaya başladığında bir kol Homo habilis'e doğru evrimleşti. Bilim insanlarının da ifade ettiği gibi Australopithecus'un Homo cinsine ne zaman dönüştüğünü belirlemek oldukça güçtür. bin dokuz yüz altmış dörtte Louis Leakey, Philip Tobias ve John Napier tarafından Homo habilis'in keşfinden önce bilim dünyası Australopithecus'tan sonra gelen ilk türün doğrudan Homo erectus olduğunu düşünüyordu. Fakat bu evrimsel süreçte çok büyük bir sıçramaydı. Homo habilis'in keşfiyle bu boşluk doldu ve insan evrimi zincirindeki bir eksik halka tamamlanmış oldu. Peki Australopithecus türlerinden biri nasıl oldu da Homo habilis'e evrildi? Bu soru Homo habilis'in keşfinden bu yana bilimsel tartışmaların odağında yer aldı. Cevap, büyük olasılıkla çevresel koşullarda ve besin kaynaklarındaki değişimlerde yatıyor. Belki de o atalarımızın güvendikleri ağaçlar seyrekleşmeye başlamıştı ve bu durum onları yere inmeye ve iki ayak üzerinde daha etkin yürümeye zorladı. Kim bilir, belki bazı türler yeni besin kaynaklarını denemeye başlayarak bu evrimsel değişimi hızlandırdı. O dönemde iki ayak üzerinde yürüyen birçok maymun türü hem bitki hem de et tüketen bir diyete sahipti ve yerde bulunan gıdalar artık daha kolay ulaşılır hale gelmişti. Bu değişimlerle birlikte Homo habilis sahneye çıkmaya başladı. bin dokuz yüz altmış dört yılında bu tür ilk kez bilimsel olarak tanımlandı.
Ancak varlığına dair ilk ipuçları çok daha önce Tanzanya'daki Olduvai Vadisi'nde keşfedilmişti. Britanyalı araştırmacılar Mary ve Louis Leakey'nin yürüttüğü kazılarda şaşırtıcı biçimde modern insanları andıran bir yetişkin maymuna ait iki diş bulundu. Zamanla anlaşıldı ki bu bölge Homo habilis'e dair izlerin en yoğun şekilde ortaya çıktığı yerlerden biriydi. Ertesi yıl vadide genç bir bireye ait kısmi iskelet parçaları gün yüzüne çıkarıldı ve bu keşif bölgedeki araştırmaların seyrini değiştirdi. Takip eden yıllarda Homo habilis'e ait daha fazla kemik, diş, çene ve kafa yapısına ait örnekler bulundu. Bugün elimizde bu türe dair oldukça kapsamlı bir anatomik bilgi birikimi var. Tüm bu kalıntılar onların nasıl yaşadığına, çevresiyle nasıl etkileşime girdiğine ve zamanla nasıl evrimleştiğine dair güçlü ipuçları sunuyor. Örneğin el kemikleri Homo habilis'in nesneleri dikkatle kavrayabildiğini ortaya koyuyor. Bu hassas tutuş yeteneği gelişen zihin yapısıyla doğrudan ilişkiliydi ve onların temel taş aletler üretebilmesini sağlıyordu. Bacak ve kol uzunlukları arasındaki oran, onların dik yürüyüşte ne kadar başarılı olduğunu gösteriyor. Ancak ağaçlar onlar için hala güvenli bir sığınaktı. Bu da Homo habilis'in düşündüğümüzden çok daha fazla Australopithecus'a benzediğini gösteriyor. Özellikle diş yapıları bu dönüşümün izlerini açıkça taşıyor. Her ne kadar dişleri bize benzese de ön kesicileri hala gorillerin ya da şempanzelerin dişlerine benzer şekilde uzun ve keskin kalmıştı. Ama onları diğer türlerden ayıran en önemli özellik beyin gelişimiydi. Beyin hacimleri büyüdükçe kafatası da genişlemişti. Yaklaşık altı yüz santimetre küplük bu hacim Homo habilis'in başını daha yuvarlak ve çıkık bir forma sokuyordu. Vücut ağırlıklarıyla kıyaslandığında bu beyin boyutu oldukça dikkat çekiciydi ve onlara ciddi bir zihinsel avantaj kazandırmıştı. Bu nedenle Homo habilis'in keşfi insan evrimi açısından önemli bir dönüm noktası oldu. Australopithecus'a göre belirgin şekilde gelişmişlerdi. Ancak yine de daha sonra gelen Homo türlerine kıyasla hala oldukça ilkel kalıyorlardı. Bu yüzden bazı bilim insanları Homo habilis'in bağımsız bir tür olup olmadığını sorguladı. Hatta bu türün Tanzanya ovalarında aynı dönemde yaşayan Homo rudolfensis'le aslında aynı tür olabileceği fikrini öne sürenler bile vardı. Tüm bu tartışmalar sürerken Homo habilis'in yaşam biçimi ve davranışlarına dair elde edilen bazı bulgular onu daha yakından anlamamıza yardımcı oldu. Özellikle taş alet kullanımı konusunda ortaya çıkan veriler bu türün günlük yaşamını ve zeka düzeyini gözler önüne seriyor. Homo habilis'in yaşamı ve davranışları ile ilgili en ilginç bulgulardan biri taş aletleri nasıl kullandıklarıyla ilgili. Daha önce Australopithecus'un basit araçlarla besinleri kırıp parçalayabildiğinden söz etmiştik. Ancak Homo habilis bu beceriyi daha ileri taşıdı Ve gelecekteki makinelerin, teknolojinin ve sistemli araç kullanımının ilk adımlarını attı. Bu tür özellikle Oldowan adı verilen taş alet kültürüyle anılır. Bu aletler oldukça basit yapılıdır ama kullanım açısından son derece etkilidir. Keskin kenarları hayvan derilerini yüzmek, etleri parçalamak ya da kemikleri kırmak için kullanılıyordu. Karmaşık yapılar değillerdi. Ancak amaçlarına hizmet ediyorlardı. Bu taşlar Homo habilis bireylerinin iki taşı birbirine vurmasıyla şekillenirdi. Çarpma sırasında küçük parçalar kopar ve bu parçalar sayesinde keskin yüzeyler oluşurdu. Oldowan adı da bu aletlerin ilk örneklerinin bulunduğu Olduvai Vadisi'nden gelir. Mary Leakey bu taşların rastgele değil, amaca yönelik olarak üretildiğini ve yapan bireylerin ne yaptıklarını bildiğini açıkça ortaya koymuştu. Bu sade ama etkili taş aletler aslında büyük bir zihinsel sıçramayı işaret ediyordu. Homo habilis taşı nasıl ve neresinden kırması gerektiğini biliyordu. Bu onların o güne dek evrimleşmiş en zeki türlerden biri olduğunu kanıtlıyordu. Ve bu zeka yalnızca hayvanlar alemi için değil, tüm gezegenin geleceği için de bir dönüm noktasını temsil ediyordu. Ancak tüm bu ilerlemeye rağmen bu aletlerde büyük bir çeşitlilik veya yaratıcılık görülmez. Yani Homo habilis'in yaptığı taşlar henüz av silahlarına ya da karmaşık bıçaklara dönüşmüş değildi. Bu onların hala birer prototip olduğunu gösteriyor. Bu da bize şunu söylüyor. Homo habilis büyük olasılıkla bir avcı değil, leş toplayıcıydı. Diş ve vücut yapıları da bunu destekliyor. Et tüketiyorlardı ancak bu eti çoğunlukla çevredeki yırtıcıların geride bıraktığı hayvanlardan elde ediyorlardı. Yine de onların bu ilkel taşlarla kurduğu ilişki insanlık tarihinde teknolojiyle ilk temasın izlerini taşıyor. Ve bu temas o andan itibaren her şeyi değiştirecekti. İnsanlık tarihinde teknolojiyle başlayan bu ilk etkileşim yalnızca aletleri değil, hayatta kalma stratejilerini de kökten dönüştürdü. Bu dönüşümün sahnesi ise Afrika savanalarıydı. Bu tabloyu gözünüzde canlandırmak biraz ürkütücü olabilir. Afrika savanalarının kavrulmuş kızıl topraklarında bir antilop leşinin başında daire oluşturarak toplanmış büyük kediler, güçlü çeneleriyle eti parçalıyor, pençeleriyle yırtıyor, kükremeler eşliğinde birbirlerine üstünlük kurmaya çalışıyorlar. Karınlarını doyurduktan sonra birer gölge gibi savan boyunca sessizce uzaklaşıyorlar. Geride ise kemikleri çatlamış, eti parçalanmış bir leş kalıyor.
Ve işte tam bu anda taş aletlerini sımsıkı tutan Homo habilis grubu yavaş yavaş yaklaşıyor. Sanki nefeslerini tutmuş gibiler. Ses çıkarmıyorlar. Dikkatle çevreyi gözlüyor, her an bir yırtıcının geri dönebileceğini bilerek adım atıyorlar. Leşe varınca bir kısmı etrafı gözetlerken diğerleri hızla işe koyuluyor. Ellerindeki kesici taşlarla etin geri kalan parçalarını dikkatlice sıyırıyorlar. Bazıları kemiklerin içindeki iliğe ulaşmak için taşları güçlü darbelerle kırıyor. Bu an yalnızca hayatta kalma değil, aynı zamanda düşünerek hareket etmenin işareti. Taşları birer bıçak gibi kullanıyor, doğrudan etin en verimli kısımlarına yöneliyorlar. Henüz ateşi bilmiyorlar ama doğanın sunduğu her kaynağı değerlendirme becerisine sahipler. Bu anlar onlar için bir ziyafete dönüşüyor. Et, yüksek enerji içerdiği için gelişen beyinleri ve bedenleri için son derece kıymetli. Fakat beslenme sadece bununla sınırlı değil. Nehir kıyılarına ulaştıklarında yakalayabildikleri küçük balıklar, kaplumbağalar ya da su kenarındaki yumurtalar da onların menüsünü oluşturuyor. Homo habilis yalnızca yırtıcıların bıraktıklarıyla değil, doğanın sunduğu her imkanla yaşamını sürdürüyor. İşlerini sessizce, hızla tamamlıyorlar. Çünkü tehlike her an yaklaşabilir. Grup geldiği gibi dikkatlice ve sessizce bölgeden uzaklaşıyor. Bu sessiz geri çekiliş onların dünyasında sıradan bir günün parçasıydı. Fakat bu basit hareketler aslında bizlere dair çok daha derin ipuçları taşıyor. O maymunlar bize uzak gibi görünebilir ama evrimsel açıdan düşündüğümüzde aslında oldukça yakınlarımız. Ellerindeki ilkel taş aletlerle ve henüz gelişmemiş ses telleriyle homurdanarak haberleşiyor. Belki de bugün bizim size anlattığımız bu hikayenin ilk cümlelerini o zamanlar kendi dillerinde fısıldıyorlardı. Ama sadece bu değil. Homo habilis'in keşfinden iki yıl önce, yani bin dokuz yüz altmış ikide Olduvai Vadisi'nde çok dikkat çekici bir bulguya rastlandı. dört metreye üç metre ölçülerinde dairesel olarak dizilmiş volkanik taşlardan oluşan bir yapı ortaya çıkarıldı. Yerden yaklaşık otuz santimetre yükseliyor, taşlar arasında yarım metre kadar boşluklar bırakılmıştı. Bu düzenin tesadüf olamayacağı açıktı. O dönem bilinen hiçbir hayvan taşları böyle bir biçimde yerleştiremezdi. Mary Leakey bu yapının bir tür erken insansı tarafından bilinçli olarak yerleştirildiğini öne sürdü. Belki de rüzgardan korunmak için üzerine basit dallardan bir çatı yerleştirilmişti. Bu yapı, insanlık tarihinin bilinen en eski mimari örneği olarak kabul edilir. Bugün gördüğümüz yüksek binaların, köprülerin, tapınakların temelini işte bu taşlar atmış olabilir. Her ne kadar hangi türe ait olduğu kesin olarak bilinmese de Bulunduğu yer ve dönemi göz önüne alındığında çoğu bilim insanı bu yapının Homo habilis'e ait olduğunu düşünüyor. Bu türün yaşam biçimiyle ilgili dikkat çeken bir diğer nokta da sosyal ilişkileriydi. Homo habilis'in tek eşlilik sistemini benimsemiş olabileceği düşünülüyor. Belki de hayat boyu süren bağlar kuran ilk insan türü onlardı. Daha sonra gelen Homo ergaster ve Homo erectus gibi türlerde bu davranışın izlerine rastlıyoruz. Bu da tek eşliliğin kökeninin çok daha eskiye, belki de Homo habilis'e kadar uzanabileceği anlamına geliyor. Sosyal yapıları ise babunlarla kıyaslanarak açıklanıyor. Homo habilis grupları birden fazla erkek ve dişinin bir arada yaşadığı geniş topluluklardan oluşuyordu. Bu gruplar bazen seksen bireye kadar ulaşabiliyordu. Erkekler grubu korumak için birlikte hareket eder. Tehlike anında kollarını kaldırır, taş veya sopa fırlatır, avcılara ve rakip gruplara bağırarak onları uzaklaştırmaya çalışırlardı. Eğer bu işe yaramazsa uzun kolları sayesinde hızla en yakın ağaca tırmanarak güvenliğe çekilirlerdi. Afrika'nın açık savanaları onlar için hem fırsatlarla hem de ölümcül tehlikelerle doluydu. Her taşın, çalılığın veya uzun otların ardında görünmeyen bir tehdit gizli olabilirdi. Erken Pleistosen döneminin savanaları bugünkü Tanzanya düzlüklerine çok benziyordu. Sarı yeşil otlar ufka kadar uzanıyor, aralarda izole ağaçlar ve taş oluşumları dikkat çekiyordu. Geniş alanların çevresinde yoğun ormanlık bölgeler vardı ve bu coğrafyayı kesen nehirler Homo habilis için hayati öneme sahipti. Zaman geçtikçe Homo cinsinin üyeleri ağaç yaşamına olan bağı giderek azalttı. Beyinleri büyüdü, iki ayak üzerinde sürekli yürümeyi öğrendiler ve uzun mesafeleri koşarak kat edebilme konusunda çok daha yetkin hale geldiler. Bu fiziksel değişimlerle birlikte Afrika'nın uçsuz bucaksız düzlüklerindeki yiyecek kaynaklarına da daha etkili biçimde ulaşmaya başladılar. Fakat bu geniş alanlarda yalnız değillerdi. Hatta Homo habilis, savanada yaşayan tek insansı tür bile değildi. Homo habilis'in yaşadığı dönemde Tanzanya savanalarında dört farklı hominid türü daha bulunuyordu. Bunlardan üçü Homo cinsine dahildi. Homo ergaster, Homo erectus ve Homo rudolfensis. Bu türler zamanla Homo habilis'in yerini alacak ve insan soyunun ilerleyen halkalarını oluşturacaktı. Evrimsel açıdan bize Homo habilis'ten daha yakın akrabalardı. Ayrıca savanada Homo habilis'le karşılaşmış olabilecek bir başka tür daha vardı. Paranthropus boisei. Bazı kaynaklarda Australopithecus boisei olarak da anılan bu tür daha çok sulak alanlarda ve orman kenarlarında yaşamayı tercih ediyordu. Belki bu iki tür karşılaştığında birbirlerini akraba olarak tanıdılar. Belki de birbirlerine hiç aldırmadan yollarına devam ettiler. Bu tür soruların kesin yanıtını bulmak zor ama bu ihtimallerin varlığı bile büyüleyiciydi. Belki bu iki tür karşılaştığında birbirlerini akraba olarak tanıdılar.
Belki de birbirlerini hiç aldırmadan yollarına devam ettiler. Bu tür soruların kesin yanıtını bulmak zor ama bu ihtimallerin varlığı bile büyüleyici. İşte böyle bir dünyada Homo habilis sadece doğayla değil, zamanla yarışıyordu. Ve bu yarışta karşısına yalnızca açlık ya da rekabet değil, çok daha ölümcül tehditler de çıkıyordu. Bu yırtıcılar arasında günümüzdeki benzerleri gibi ağaçlara tırmanıp sessizce avlarını takip eden leoparlar vardı. Ancak tehdit yalnızca bugünkü türlerle sınırlı değildi. O dönemde savanalara hakim olan iki soyu tükenmiş büyük kedigiller cinsi vardı. Dinofelis ve Megantereon. Özellikle Megantereon, Homo erectus'un yaşadığı dönemlerde bile bu coğrafyada varlığını sürdüren, keskin dişleriyle ölümcül bir avcıydı. Fakat Homo habilis'in karşılaştığı tehlikeler sadece büyük kedilerden ibaret değildi. Aynı dönemde Afrika savanalarında yaşayan başka yırtıcı memeliler de vardı. Bunlardan biri de sürüler halinde avlanan ilkel sırtlan türleriydi. Özellikle Chasmaporthetes cinsine ait uzun bacaklı ve hızlı bu sırtlanlar günümüz çitalarına benzeyen bir çevikliğe sahipti. Açık arazide avlarını hızla takip edip keskin dişleriyle parçalayabiliyorlardı. Homo habilis bireyleri bu avcılar için kolay hedeflerdi. Üstelik tehlike sadece karada değil, suda da gizleniyordu. Nehirlerden ve göllerden su içmeye gittiklerinde onları bekleyen başka bir tehdit daha vardı: timsahlar. Suda yapılacak küçük bir dikkatsizlik ölümle sonuçlanabiliyordu. Hatta bir Homo habilis fosilinde timsah saldırısına uğradığını gösteren çok net izler bulunmuştu. Fosilin ayak kısmının ön yarısı tamamen parçalanmıştı. Bu, o dönemin sert ve acımasız doğasının bir kanıtıydı. Tüm bu zorlukların gölgesinde Homo habilis'in zamanla nasıl yok olduğu da merak konusu. Kesin bir cevabı olmasa da bilim insanları bu süreci açıklamaya çalışan güçlü teoriler ortaya koyuyor. İtalya'daki Napoli, Federico ikinci Üniversitesi'nden Doktor Pascal Raya'nın iki bin yirmi yılında One Earth dergisinde yayımladığı araştırma bu soruya yeni bir bakış açısı getirdi. Raya ve ekibi gelişmiş iklim simülasyonlarıyla Pliyosen ve Pleistosen dönemlerindeki yağış, sıcaklık ve çevresel değişimleri incelediler. Sonuçlar, Homo cinsine ait birçok türün yaşam alanlarının zamanla daraldığını gösteriyordu. İklimdeki dramatik değişimler, su kaynaklarının azalmasına, bitki örtüsünün değişmesine ve besin zincirinin bozulmasına neden olmuştu. Homo habilis'in yaşadığı bölgeler de bu değişimden ciddi şekilde etkilenmişti. Ancak bu yok oluş yalnızca iklimle açıklanamaz. Homo habilis aynı zamanda daha gelişmiş Homo türleriyle aynı coğrafyada yaşıyordu. Homo ergaster ve Homo erectus gibi türler hem fiziksel hem de zihinsel olarak çok daha gelişmişti. Daha büyük beyin hacimleri, daha karmaşık sosyal yapılar ve daha etkili alet kullanımı sayesinde avantaj elde ettiler. Bu avantaj zamanla Homo habilis'in geri plana düşmesine neden oldu.
Böylece bu erken insan türü doğal seleksiyonun ve değişen koşulların etkisiyle evrim sahnesinden yavaş yavaş silindi. Belki dramatik bir sona ulaşmadılar ama sessizce varlıklarını daha uygun türlere bıraktılar. Ama onların hikayesi burada bitmedi. Çünkü Homo habilis insanlık tarihinin temel taşlarından birini oluşturdu. Onların attığı adımlar bizleri bugün olduğumuz yere getiren yolculuğun ilk izleriydi. Gerçekten de becerikli insan adını fazlasıyla hak ediyorlardı. Başlangıçları bugünkü teknolojilerden çok uzaktı ama içgüdüleriyle hayatta kalmayı başardılar. Taş aletler yaptılar, işbirliği kurdular, çevrelerine uyum sağladılar. Bugün bu videoyu izleyebiliyorsak, bu büyük ölçüde onların attığı adımlar sayesinde. Ve eğer Olduvai Vadisi'nde bulunan o taş yapı gerçekten onlara aitse, o zaman yalnızca ilk adımları değil, ilk bilinçli düşünceleri de Homo habilis'e borçluyuz. İnsanlık tarihinin kökleri bu kadim türün ayak izleriyle başlıyor. Ve biz bu izleri takip ederek kendi geçmişimizi anlamaya çalışıyoruz. Bir videonun daha sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.